Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben buraya gelmişim. Birinci bölümde böyle bir yerde doğdum. Niyeyse ben de bilmiyorum ama şöyle gidelim, burada bir kapı var. Lan burası ne lan? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Kaçın oğlum, kaçın. Açılmıyor da. Allah arkadaşlar. Aldı bizi nereye götürüyor ben de bilmiyorum ha. Ana biz ben birinci bölümdeymişim. Bir dakika arkadaşlar. Bu ne? Bakın arkadaşlar. Ben burada kutuları dizdim. Burada satış yapacağım yani herkese. Size acayip bir şey göstereceğim. Tabletimin şarjı da var ya. Çok hızlı bitiyor. Bu arada ben de biliyorum Samsung. Güzel mi? O sırada iPhone. He. Ya arkadaşlar şuraya bir türlü çıkamıyorum. Ve hedefim şu lambaya çıkmak bak. Kırmızı beyaz noktanın oraya çıkmak. Çok gidiyorum ama neyse. Şu ses geliyor ya arkadaşlar, televizyon sesi. Ona gelince öyle bir korkuyorum ki. Her şükür çıktım. Çıktım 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 arkadaşlar, çıktım. Wow. Arkadaşlar bu aile versiyonu. Haberiniz olsun. Ne? Anne ben bir şey buldum. Bu da açılmıyor mal ya. Anne ben odama gidiyorum. Telefonumu ver lan. <laughs> Ne lan? Kamera açık kalsın. Tamam. Denen. Kamera açık kalsın. Tamam anne. Te. Arkadaşlar bunu sayı şeklini göstereceğim size. Bak şimdi. Kaça kadar sayayım? Bu hangi ders? Lan matematik Türkçe lan bu. Ha, matematik burada. Matematik nerede? Düşmüş. Ver matematiği. Oğlum iki saattir yatağımdayım ha. Koy şuraya. Say arkadaşlar şimdi ona kadar sayacağız. Bim, bam, bem, bim, bom, mim, bam, bem. Tamam saydım. Tam ton team. Tamam saydım arkadaşlar ya. Oha oha. Sandalye delirdi. Arkadaşlar şimdi size çarpmayı öğreteceğim. elli altı çarpı yirmi dört soruyor. bin üç yüz kırk dört. Yok ebesinin ama.
Arkadaşlar burada düğünde kimler kut düğün ne için kutlanır? Düğün mü? Nikah. Kim osurdu lan? Mert sen mi osurdun? Mert oradan nasıl duyuyorum lan ben? Mert'in de osurması hem kısa hem uzun. Bizim eve senin siren koymuş. Sirenden bizi izliyor. Bu da babamın hesap kitabı. Anne ben babamın hesap kitabında bir şey resim çiziyorum. Ne oluyor lan? Baba bak kitabının kaka. Ne oluyor lan? T. At gitsin. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ben buraya çıkabiliyorum. Şu beyaz noktanın olduğu yere çıkabiliyorum. Göstereyim mi? Bakın arkadaşlar. Ne yap? Size oraya çıkmanın taktiğini göstereceğim. Ha bu da bir çıkamadı he. Oğlum bunu atacağım arkadaşlar. En uzağa. Bakalım. Gitti bir yere ama ben de bilmiyorum. Neyse. Şunları alalım. Şuraya falan yerleştiririz. Bir dakika. Ya oğlum. Bunlar düşüp düşüp duruyor, beni sinir ediyor. Ya illa düşeceksin değil mi? Hayır. Neyse. Ben şuradakileri alayım. No. İki tane kutu kaldı. Oğlum yüz tane kutu var. Bir de A C T üçe bakın. yüz tane kutu var. <laughs> yüz bin tane kutu sayısı. Zaten anca yıkılırsın sen de he. İki saattir Monica konu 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 diye konuşuyorlar oğlum. Bu kim lan? Böyle konuşuyor. Oraya bakın. Gökdelen oldu anasını. Gökdelen oldu la. Oha. Gökdelen yaptık. Ne oluyor?
Şundan koyayım arkadaşlar. Bunlar da var ya. Çok büyük bir şey. Ha, ben de bilmiyorum. Niye o kadar büyük? Bak gitti. Ne oluyor? Yani yağ diyorlar arkadaşlar. Niyeyse. Bunun içinde de bütün ne çöp varsa var. Üstten çöp doldurmuşlar. Ben de diyorum niye burada çöp var ya? Oğlum iki saattir bir kutu dolduruyoruz. Ananan çıkamadık. Arkadaşlar kutu kalmadı ya. Şundan koyayım. Bir tane de şundan koyayım. Ya bak. Ben zıplıyorum, bu zıplamıyor arkadaşlar. Niye oturdun? Arkadaşlar. Kuleyi tamamladık. Büyük olursa var ya. Lan nasıl olmuyor?
Top, topla, tokalarını topla.
Topla topla takılarını topla. Arkadaşlar yıkılıyordu neredeyse. Nerede neredeyse. Arkadaşlar. Kule yaptı belli onu burada. Niye?
Benim bir kitabın yandı.
Ya yürü gidin ya yeter. Arkadaşlar kendimi düzelttim geldim. Ya koçlarım Kazım amca. Kim kimi yakalarsa artık. Hadi. Kim kimi yakalarsa o kazanacak. Hadi yarış yapalım mı seninle? Sen neredesin ki? Gel gel.
Elma atıyor. Elma ne alaka kanka?
Sonra yapmayacağım.
Hadi gel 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 koşturak. Futbol. Mert Günok gidiyor. Mert Günok kaleci lan. Arda Güler ve gol.
Yapmayacağız.
Gollükten Joker'e benzedi.
Sonra yapalım.
Kaç arkadaşlar. Ve Fenerbahçeliler sinirlenerek sahadan kaçıyor.
Anne benim çantam var.
Ağladığı için, zırladığı için taraftarlar da rahatsız oluyor ve taraftardan çıkıyor.
Bunu oynayalım.
Eve eve gidiyor.
Anne bunu oynayalım.
Fenerbahçeli futbolcular eve gidince çıldırıyorlar. Evden eve atlıyorlar. Odasını bir alt üst ediyorlar. Ve gol! Ne oluyor arkadaşlar? Bu ne? Arkadaşlar şu Türkçe kitabı var ya, şu Türkçe. Bu Türkçe bunun kafasında parçalayacağım. Hello Neighbor'ın. Neden bilmiyorum. Türkçe çok kötü. Hem de Hello Neighbor bir çok kötü.
Kazandım.
Kazanmış. Hele şükür bunun kafasına geçirdim şunu.
Kazandım.
Akıllanmadı değil mi lan bu? Akıllanmamış bak hala geliyor. Hmm, anne ödümü kopardı oğlum. Arkasına döndü ya. Neyse bir yemek yiyelim.
Anne ben bunu oynayalım.
Ve sonlandıralım da başka bir şey daha yapacağım sonunda. Arkadaşlar yemek yiyelim. Anne yumurta yap. Sıkkım kakım ya. <laughs> Aa, burada da hiçbir şey yok. Ketçap var mı?
Anne kazandım.
Aa, ketçap. Ketçap yok. Annem sütün içine ketçap koyuyordu. Muzla süt içelim ya da ketçap. Ketçap ne alaka? Tost mu yapsak? Bu ne?
Anne kazandım.
Un. Tost makinesiyle un. Arkadaşlar silah buldum bakın. Sarı silah buldum. Arkadaşlar silah ortadan ikiye bölmüşler. Yani yamulmuş. Merak etmeyin silah. Arkadaşlar işte şimdi son işimi yaparak gideceğim de.
Anne ben kaçtım ben hepsinden.
Burada niyeyse üstümüzü göremiyoruz. Tamam. Bir de şöyle bir işimizi halledelim.
Ben
Oh. Oh.
bunu kim yaptı?
Yaptık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı ve görüşürüz.
Bunu kim yaptı?